Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor NİSA'NIN dudak dudağa paylaşımını görenler fenalık geçirdi. Ogeday Girişken ile arasının açılmasına sebep olan o konu gündeme bomba gibi düştü. T V sekiz ekranlarında yayınlanan Survivor yarışmasının iki bin yirmi iki yılının şampiyonu olan Nisa Bölükbaşı ve sevgilisi Ogeday Girişken, evlilik öncesi balayı tatili yapmak için Almanya'ya gitti. Sosyal medya hesabını bir hayli aktif kullanan ikiliden gelen dudak dudağa paylaşımı görenler fenalık geçirdi. Ogeday Girişken ve Bölükbaşı'nın arasını açacak o konu ise gündeme bomba gibi düştü. İşte detaylar. Acun Ilıcalı yapımcılığında gerçekleşen ve reytingleri alt üst eden yarışma Survivor bitse de yarışmacılar yaptıkları her paylaşımla hem sosyal medya hem de magazin gündemini belirlemeye devam ediyorlar. Ortalığı kasıp kavuran paylaşımsa bu sefer şampiyon Bölükbaşı'ndan geldi. Ogeday Girişken ve Nisa Bölükbaşı'nın Almanya tatili sırasında dudak dudağa paylaşım yapınca ortalık yangın yerine döndü. Dünyanın en zorlu yarışması olarak nitelendirilen Survivor All Star'ı şampiyon olarak bitiren Nisa Bölükbaşı, kendisi gibi yarışmacı olan Ogeday Girişken ile yarışmadan beri yaşadıkları birliktelikleri adadan dönünce de devam etti. Aşklarını dosta düşmana göstererek yaşayan ikili şimdilerde evlilik öncesi balayı tatili için Almanya'da. Survivor All Star iki bin yirmi iki yarışmasını şampiyonlukla ve oldukça yüksek bir oy oranı farkıyla bitiren Nisa Bölükbaşı, Instagram hesabından yaptığı paylaşımında sevgilisi Ogeday Girişken ile birlikte bir nokta dört milyon takipçisiyle paylaştığı fotoğrafında Almanya'nın Berkenbrück kentinde yer alan bir duvarda yer alan iki erkeğin dudak dudağa resmedilmiş halini paylaşmasıyla beraber tepki topladı. Bu paylaşımının üzerine, bu kadarı da saygısızlık artık, ayıp denen kavramı bilseniz keşke, şeklinde yorumlar aldı. Yalnızca Bölükbaşı'nın değil Ogeday Girişken'in de yaptığı paylaşımlar oldukça ses getirdi. Kamp tatillerinden en güzel anları takipçileriyle paylaşan yarışmacının story kısmında paylaştığı videoda Nisa Bölükbaşı'nın elini bir an bile bırakmamak için elektrik direğiyle yaşadığı mücadele ise herkesi güldürdü. O paylaşımlar sosyal medyada oldukça büyük yankı uyandırdı. Peki, siz bu konuyla alakalı olarak ne düşünüyorsunuz?